Gel buraya Allah!
Bir avuç bastırma için el kadar veledi kovalamaya utanmaz mısın be adam?
Ben pastırmanın peşinde değilimdir. Hırsız veledin peşindeyimdir.
Ulan seni tanımasam inanacağım yalanına ha. O pis boğazın bir gün başına bela açacak demedim mi ben sana? Allah'ın ayısı. Dur ula dur, Allah'ın ayısı dur. Gel benimle.
Kardeşim benim kardeşim. Kardeşim. Kardeşim benim. Doğan kardeşim benim. Kardeşim benim. Ne ettiler kardeş sana? Ne ettiler? Dilenci olmuşsun. Pek de yakışmış kardeşime. Pek de yakışmış. Nasıl? İki üç akçe kazanabildin mi?
Yok be kardeş, kimsede vicdan kalmamış. <laughs> Ne akçesi? Yediğimiz tekmelerle kaldık hep. <laughs> Ama seni iyi gördüm ha. İyice semirmişsin.
Ne semirmesi kardeş?
<laughs>
Yok be kardeş. Yok be. Ne semirmesi? Daha düne kadar iki lokma girmezdi gırtlağımızdan. Neyse ki Ertuğrul Bey'imiz kilimleri sattı da.
Bilirim bilirim kardeş. Her bir şeyden haberim var evelallah. <laughs> Sen de beni en sağdan dilenci sandın ha. <laughs> Hep Ertuğrul Bey'imle haberleşirim ben.
Vay kardeşime. Vay kardeşime maşallah.